Ne işin var o evde? %100 bir şeyler çeviriyor. Gene karı numarasıdır. Karı diye gidecek bir gün. Ah ulan, bir elime geçirsem! Ah, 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 ah. Neredesin lan?
Hı? Kim nerede?
Sen!
Aa, beni birine benzettiniz galiba.
Bırak ulan matrağı, 40 yıllık arkadaşımsın işte.
Aa, bir yanlışınız olacak.
Başlatma yanlışından, zaten kafam bozuk. İnsan bir haber verir be!
Ulu.
Allah! Puh, kaç gündür seni aramaktan anam ağladı, bir de kalkmış.
<laughs> Emin olun, sözlerinizden hiçbir şey anlamıyorum. Siz kiminle konuştuğunuzu sanıyorsunuz?
Ali değil misin lan?
Yo, Allah Allah, her Ali sizin Ali mi? Aa, Allah Allah, deli midir nedir?
Ulan sahiden Ali değil galiba. Allah Allah, amma da benziyor be!
Handan kim? Ben Ali Handan Hanım.
Ne hanımı? Kim kaybetmiş ki biz bulmuşuz? Handan de bana.
Telefonda anlatamadım derdini, döktür bakalım.
Döktüreceğim canım. Gel şöyle geçelim hadi.
Oo, iyi yerde dükkan açtık, hadi bakalım.
Demek seneler sonra ortaya çıktın ha?
Öyle oldu.
Bir çıktın ama tam çıktın. 10 milyona kondun bir anda. Al bakalım.
Niye kalın bu sigara?
Özel imalat. Korkma, öldürmez. Bilakis neşe verir. Bulutlarda gezersin. Nasıl buldun?
Araya araya buldum, fena değil.
Dans edeni sormuyorum canım. Bizim moru.
Tatlı kadın.
Tatlı ama cimridir. Ağır ol, dokunmasın.
Sigara kullanırım.
Bu senin bildiğin sigaralardan değil. Dolma.
Zeytinyağlı mı?
Ablacığım, Ali'yi gördün mü Ali'yi? Tıpkı erkekmiş be!
Neresi burası?
Benim inim.
Hayvan mısın sen kızım?
Ah, vah yavrum vah! Ne oldu sana böyle?
Kimsin sen, neredeyim ben?
Merak etme, emin ellerdesin. Gel biraz deniz kenarında dolaşalım, temiz havaya ihtiyacım var.
Ah ulan Ali! Ulan Ali, bir elime geçirsem seni! Ama ya o bizim Berber Ali değilse?
Kimsin sen?
Adım Melek. Mirasçılardan eve telefon ettim. Senin Sarı Kız kulübüne Handan'a gittiğini söylediler. Ben de oraya gittim ve seni kapının önünde öğürürken gördüm.
Öğürürken mi?
Esrar mı içtin?
Ağzıma koymadım, koymam da.
Neyse, bunları sonra konuşuruz. Nasıl, biraz iyileştin mi?
Başım ağrıyor.
Ben iyi ederim seni. Hadi kalk.
Nereye?
Benim evime.
Baş ağrısının senin evine gitmekle ne ilgisi var anlamadım.
Oh, anlaşılmayacak ne var Ali'cim? Şöyle alnından başlamak üzere sana güzel bir masaj yapsam, bütün sinirlerini gevşetsem, seni rahatsız eden o baş ağrısını parmaklarımla ova ova çekip alsam istemez misin? Ha, istemez misin?
İsterim, yalnız becerebilecek misin?
Denemekle ne kaybedersin?
Doğru be, parayla değil ya.
Allah Allah, nereye gidiyor bunlar?
Kuş uçtu galiba. Ne münasebet! Avrupa'ya bile gitmeye karar verdik biz. İnşallah dediğin olur. Ne demek istiyorsun? Onun Avrupa'ya gideceğini biliyorum. Ama yanındaki kadın hangimiz olacak, işte orası belli değil. Ah, fazla ümitlenme şekerim. Herhalde ben olacağım.
Bana bak, yeter artık Ali! Senin yüzünden saatlerdir öğürüyorum.
Yahu sen kaçık mısın kardeşim? Ben senin bildiğin Ali değilim. 10 milyonluk adamım ben be!
Sen ha? <laughs> Güldürme beni! Yerde 10 lira bulsan 10 takla atarsın be!
Hanımefendi, ben kaç paralık bir adamım?
Tam 10 milyonluk.
Tamam mı canım? Hadi eyvallah. Yürü taş arabası.
Üstümü değiştim de ferahladım, sen niye rahat bir şey giymedin?
İyi böyle.
Selam sevgili yeğenlerim! Emanet sağ salim teslim edilmiştir.
Görünüşte bir şey yok ama...
Akşama ne yemek var?
Burada mı kalacaksın?
İtirazın mı var?
Burasını pek sevmezsin de.
Biraz evvel o fikrimi değiştirdim.
Ali!
Ah, bir bu eksikti. Ben birazdan geliyorum kızlar.
Bakıyorum hepiniz toplanmışsınız. Güzel. Bir yere ayrılmayın. Sonra sizinle konuşacağım. Yeğenim nerede?
Şimdi buradaydı.
O da bir yere gitmesin.
Olur.
Aa, çattık be! Yahu sen deli misin kardeşim?
Ben deli meli değilim. Sen de benim bildiğim Berber Ali'sin.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Dünyada herkesin bir benzeri vardır.
Senin olamaz, çünkü bu dünyada senin kadar kadın budalası yoktur.
<laughs> Bırak şimdi bunları! Eğer başarabilirsek ve dört karıyı atlatabilirsek 10 milyonumuz olacak. Müthiş bir planım var, dinle yavrum.
Hanımefendi sizleri istiyor. Gelin, gelin. Yaklaş benim oğlum. Sizler de dinleyin. Kararımı verdim. Al oğlum, işte çek. Tam 10 milyon lira. Güle güle kullan. Artık günlerimi huzur içinde geçirebilirim. Şimdi ne isterseniz yapın. Hadi, beni yalnız bırakın.
Çabuk karar ver. Benimle Avrupa'ya geliyor musun, gelmiyor musun?
Gelmez olur muyum? Sen benim ilk ve son göz ağrımsın çikolata sevgilim.
Ben dışarı çıkıyorum. Seni kararlaştırdığımız yerde bekleyeceğim, tamam mı?
Devam.
İkimize de iyi şanslar.